Bahar mevsiminin gelişinin habercisi olan ilk cemre havaya düştü. Halk arasında sıcaklığın artması olarak bilinen cemrenin, ilkbahar başlamadan hemen önce, 7 gün arayla havaya, suya ve toprağa sırasıyla düştüğüne inanılır. Bu düşen cemreler sayesinde, hava, su ve toprak ısınır. İlk cemrenin düştüğü gün, turizmin göz bebeği Marmaris'te tablo gibi görüntüler oluştu. Marmaris'te bir haftadır süren soğuk hava, yerini ılık bahar havasına bırakırken, ilçede hava sıcaklığı 20 dereceyi buldu.